Bolca soğanımızı bir döküyoruz. Arkadaşlar bugün size güzel bir sebze yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Size bugün güzel bir sağlıklı yaşam yemeği daha çekelim. Önce bol soğanlı olacak. Soğanlarımızı ince doğrayacağız. Soğanımızın içine büyük boy sarımsak, siz üç diş doğrayın. Bu yemekte sarımsak kokusu olmayacak, sadece lezzet olacak. Elinizde kırmızı biber, kapya biber hangisi varsa onu kullanın. Bunlar dolapta kendiliğinden rengini atmış. Önce ıspanaklarımızı bir gözle muayene yapacağız bıçakla doğramadan önce. Şöyle bakacağız. İçinde yabani ot varsa onları mutlaka alacağız. İşe yaramayan arada kalmış yapraklar varsa onları ayıklayacağız. Arkadaşlar ıspanağımızı doğradık. Soğuk suyun içine aldık. Ara ara ne yapacağız? Ispanağımıza ufak dokunuşlar yapacağız. Ispanakları yerinden oynatacağız. İçinde kum varsa ne yapacak? Ispanaklardan çözülecek, suyun dibine düşecek. Suyunu değiştirirken de yıkarken de kesinlikle dibine dokunmayacağız. Yüzünden yüzünden alacağız. Kumu dibinde kalacak. Tabi bu arada en az iki kere suyunu değiştirmemiz gerekiyor. Tavamızın altını yaptık. Şöyle içine biraz sıvı yağ boşaltıyoruz. Elinizde hangi yağ varsa onu kullanabilirsiniz. Ayçiçek yağı, zeytinyağı. Geçen yapılan yorumlarda arkadaşlardan biri demiş ki usta sana hiç yakıştıramıyoruz. İşte senin gibi şefe yakıştıramıyoruz. Sen demiş niye zeytinyağı kullanmıyorsun, niye tereyağı kullanmıyorsun? Arkadaşlar bu yemekleri yaparken biz sadece kendimizi düşünerek yemek yaparsak e, bence olmaz. Elimizde zeytinyağı, tereyağı hangisi varsa onu kullanacağız. Bolca soğanımızı bir döküyoruz. Önce yüksek ateşte biraz kavuracağım. Ondan sonra soğanı kısık ateşe alacağım. Soğanımızı daha çabuk kavurabilmenin yolu bir kapak kapatmak. Ocağa vuralı bir dakika geçti. Hemen şöyle bir salladık, kapağı geri kapatıyoruz. Emin olun çok sağlıklı bir yemek olacak.
Şöyle bakın arkadaşlar. Ee, yüksek ateş ne yaptı? Şimdi soğanımı yakacak. Tam istediğimiz karamelize olmadan. Ocağımın altını biraz kısıyorum. Orta ateşin altına getiriyorum. Kapağı kapatıyorum. Ee, kısık ateşte yavaş yavaş karamelize olacak. Soğanımız iyice kavruldu. Ispanağını katacağız. Hemen ıspanağını boşaltıyoruz. Ispanağı bol katacağız. Piştiği zaman içinde bir şey kalmaz. Bunda yapmanız gereken ıspanağın üzerine bir tuz atmak. Tuz yeşili daha yeşil yapar. İki dakika içerisinde ıspanak çökecek, istediğimiz kıvama gelecek. Yemeğimizi gösterelim. Kapak içine çöktü. Hemen altını kısıyoruz. Kapağı alıyoruz. Şimdilik buna bir daha kapak koymayacağız. Suyunu çekene kadar kavurma işlemine devam edeceğiz. Ispanağımız pişti. Dibinde bir gram su kalmadı. Buna bir daha tuz atmayacağız. Bu karabiberi sever. iki çay kaşığı karabiber atacağız. Acı seviyorsanız pul biber de katın. Ben acı sevdiğim için iki çay kaşığı da pul biber katıyorum. Hafiften de bir renk versin. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber katalım. Bu da ekstradan fazlası. Tuzu haşlarken attığımız için buna bir daha tuz vermeyeceğiz. Ispanağımız yenmez tuzdan. Her yere baharatı değdirdikten sonra hemen şöyle üstünde bir düzeltme yapalım tekrar. Ispanağımızın üstünü düzledik. Hemen yumurtasını kırıyoruz. Yumurtaya yetecek kadar bir tuz atıyoruz. Yarım çay kaşığı. Şöyle yumurtamızı bir çırpalım. Arkadaşlar ıspanağın da fazla suyunu süzdürdüm. Ee, o ince ayrıntıyı unutmayın. Yumurtayı da dökerken şöyle bir çatal yardımıyla dökerseniz her tarafına dağılır eşit bir şekilde. Şimdi tamamen tercih sizin. İsterseniz şöyle bir kapak kapatırsınız. Yumurtanın beyazları üstüne çıkana kadar çatala dokunduğunuz zaman ne yapacak? Üstü sertleşmiş olacak. Çatala bulaşmayacak. O şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz buna kaşar serpebilirsiniz.
Kaşarı da her tarafına iyice serpiyoruz. Kapağı kapatıyoruz. Kaşarın da yumurtanın da buharında pişmesini bekleyeceğiz. Size sonunda efsane bir yemek çıkacak. Şöyle yemeği bir gösterelim. Hala kaynıyor. Kaşarlara bakın. Yemeği bozmaya kıyamıyor. Altını kıstıktan sonra üç dakika geçti. Altını kapatıyorum. Şimdi yemeği bir gösterelim. Hem sağlıklı hem de yapması çok pratik. Görüyor musunuz? Şu yemekteki güzelliğe bakın. Tarife birebir uyarsanız evinizde olan, elinizde olan malzemelerden çok güzel yemekler yapabilirsiniz. Kesinlikle sizi mahcup düşürmez. Şu yemek yenmez mi? Daha benim kendi ağzım sulanıyor bıçağa dokundurduğum gibi. Sayfamda bin beş yüzün üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun. Pırasa omletimizi bir dökelim. Güzelliğe bakın. Arkadaşlar şu yemekteki güzelliğe bakın. Daha boşaltmadan ne diyor? Ekmeğe kapın gelin diyor.